Herkese merhaba, bu Veganlar Ne Yer programı hepiniz hoş geldiniz. Duy sesimi Malatya, Antep, Kahramanmaraş, Diyarbakır, Adıyaman. Ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapacaksın?
İçli köfte! Aa, bekle. Ben bunları boşuna almadım. Açılışımızı bunlarla yapacaktık her seferinde. Neden böyle yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü içli köfte yapmaktan bir bok anlamam. Hep beraber yapacağız, yaşayarak göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Bir farkla. Ah bu veganlar ne diyor diye açtın mı?
Hayır.
Herkese merhaba, bu veganlar ne yiyor programı. Ya açtım ya, hoş geldiniz yaptım. Sevdiceğim sen her şeyi unutuyorsun. Neyse biraz malzemelerimizden bahsetmek isterim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
İçimiz için bitki bazlı protein kullanacağım, yani bu. Bitki bazlı protein. Sarı bezelyeden elde edilmiştir. 100 gramında 66,5 gram protein var. Yani ihtiyacımız olan her şey diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Nasılım?
Süper.
Az önce spor yaptık. Şimdi arkadaşlar içimiz için ben soğanlarımı böyle biraz kabuklarını ayırdım. Cevizlerinizi suda bekletin arkadaşlar ve beklettiğiniz suyu asla içmeyin. Çünkü cevizler suda bekleyince sitrik asit. Yanılmıyorsam sitrik asitti şimdi. Kamera böyle gözüme bakınca bir an şey olmuş olabilirim. Yanlış söylemiş olabilirim. Yok yok, yanlış söylemedim. Sitrik asit değil mi sevdiceğim?
Öyle olması gerek.
Hayır ya, fitik asit miydi? Allah kahretsin, bilmiyoruz. Ya bir asit bırakıyor. Siz onları içip size faydalı geldiğini düşünüyor olabilirsiniz ama bence doğru değil. Doğru mu değil mi? Biraz araştırıp böyle yapın derim ben.
Yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Biraz maydanozumuz var. Bu kıyma olarak kullanacağımız şey. Baharatlarımızdan tatlı biber, acı biber, kimyon, karabiberimiz var. Ben biraz soya sosu da kullanmak istiyorum. Çünkü güzel bir böyle kıymaya yakın bir aroma elde ediyorum. O yüzden tuz koymama dikkat edeceğim. Cevizlerimizi de suda bekletip süzdürelim. Önce içimizi yapıp soğutmamız lazım. Çok anlamış gibi dışını yapacağız ve bunu aile büyüklerimize götüreceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Süzdüm bunları.
Çok iyi yaptın.
Önce önemli olan bunu sıcak suda bekletmemiz.
Ne o?
Seyircim sen beni nerenle dinliyorsun? Az önce anlattım ya ne olduğunu.
Söyleyeceksin her seferinde.
Her seferinde söyleyemem, dinleyeceksin. Bezelye proteini. Beni sinirlendirdiğin için bunlar başımıza geldi biliyorsun değil mi?
Doğru, hepsi benim.
Hepsi senin suçun ya. Sen geldin ve bu ne dedin? Ama bunlar boşa gitmesin arkadaşlar. Bunlar hep para. Gerçi bunlar hediye gönderildi. Teşekkür ediyorum.
Neyse şimdi şunu sırası değil. Şunu sırası değil. Şunları daha iyi sildiğim için daha şimdi temizledim burayı. Ocağımı da daha iyi silmiştim. Her şeyi yepyeni yapmıştım.
Evet. Hemen bunu şişirmek suretiyle sıcak suyumuzu ekleyelim. Şöyle yapalım. Çünkü çok da sulandırmak istemiyorum. Su içinde yüzmesin. Normalde tereyağı, margarin gibi şeyler kullanmak gerekiyor ama ben vegan margarin falan almadığım için zeytinyağlı yapacağım. Tereyağı kullanmasının sebebi de böyle hafif soğutmak gerekiyormuş iç harcı. Soğuyunca böyle bir arada tutuyormuş. Zeytinyağı biraz kendisi alabilir ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ben soğan doğramaya geçiyorum. Hadi gel.
Yemek yapmaktan çok sıkıldım bazen. Seyircim biz mesela Antep'e gittik ya.
Evet.
Orada bol bol sarma, kuru dolma falan yedik de.
Evet.
Hiç bıktık ya.
Bıktık ya.
Ya bıktık ya. Şimdi ben orada yiyemediğimiz lezzeti yapacağım. Çok anlarmış gibi yapacağım. Yani olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şimdi bir sürü tarif okudum. Evet, yumurta kesinlikle kullanıyorlar ama yumurtasız da yapan çok var. Biz de yumurtasız yapacağız. İrmik, ince bulgur, un kullanacağım. Glutenin içinden geçeceğim yani. Ben cevizi doğrayacağım. Hemen küçük küçük. Yediğim içli köftelerde, veganlarında falan cevizin dokusunu hatırlıyorum. Ne oldu? Büyük parça mı kaldı? Kabuk mu vardı? Nasıl ya? Kabuk olmasın. Şöyle bir iyice şöyle bir bakalım. Bir gün yemek yapıyorum. Yemekten jilet çıktı yani alt tarafı.
Ne olmuş ki yani?
Vida çıktı yani. Ne yapabilirim? Allah Allah. Jilet çıktı diye yani rondonun bıçağı parçalandı falan. Videosu var, aşağıdaki açıklama kısmına eklerim. Orada yani bütün videoyu, videoda var mı bilmiyorum ama bütün yemeği böyle parmakla da arayacak diye. Bu arada buldu. Arayan bulur. Biraz maydanoz. Maydanozun saplı kısımlarını koymak gerekiyormuş. O yüzden şöyle birazcık saplı kısımları değil pardon. Sapsız kısımları. Onları da birazcık doğradım. Küçük küçük doğramamız gerekiyor ki böyle dişimize gelmesin. Evet arkadaşlar, önce tavamı bakmak istemiyorum. Ben biraz içgüdülerime güvenmek istiyorum. Salçamızı, malçamızı, her şeyimizi koyacağız. Bu vegan versiyonu, bu Nafia versiyonu. Biraz zeytinyağı ekledim. Çok eklemeyeceğim, korkuyorum artık. Tavamızı ısıttım. Hemen bolca soğan ekliyorum. Yani ben şu an oturdum.
İçli köfte yapıyorum.
İçli köfte yapıyorum.
Vay be ulan bu nasıl bir hamarat?
Ya ben ilk YouTube kanalı açtığım videoların başlarında yemek yapmayı böyle bilmiyordum arkadaşlar. Ama 4 sene geçti, artık öğrendim bir zahmet. Bu kadar soğan biraz fazla gibi gözüküyor olabilir. O kadar haklısınız ki. Önce içini yapacağız soğusun diye söylediğim gibi. Çok azıcık kavurdum. Sonra ben bunları da eklerim. Hepsi bir yerde olsun. Bu arada kimyon konmuyormuş. Niye konmuyor? Yeter artık, ben de koymayacağım. Buyurun. Bezelye proteinimizi ekliyoruz. Bunu artık yemekler yaparız.
Yaparız bir şeyler ya.
Maydanoz. Aa, salça koymadım.
Nasıl olacak şimdi?
Şöyle koyacağım. Kafama göre bu kadar koydum.
Sonunda fırçayı ben yiyeceğim.
Bende kal, gel.
Sonunda fırçayı ben yiyeceğim.
Entep'ten aldığımız zehir zıkkım acısından koyuyoruz. 2 çay kaşığı koyuyorum.
Hayır.
Evet, birazcık zehir zıkkıma biraz şov yaptım. Karabiber koyuyoruz.
Karabiber olur.
Çok az ben soya sosu koyacağım. Bu aslında yoktu, içimden geldi. Salçayı birazcık kokusu çıkana kadar ezikliyorum. Ki sonra karıştıracağım hepsini. Yani çok anlıyor gibi gözüküyor muyum? Gözükmüyor. Şimdi böyle baharatları ve her şeyi karıştırarak harmanlıyorum. Bastıra bastıra içli köftemin içini yapıyorum. Soğanlar çok kavrulmadan yapmaya başlamış gibi bir halim var değil mi? Diri kalacak değil mi soğanlar?
Kalsın.
Maydanoz geliyor. Maydanoz ve ceviz.
Şöyle bir karıştırayım. Az ceviz dedim de zaten az. Maydanozdan belki biraz daha ister mi sence? Yok ya.
Yok ya.
O yeter bu kadar. Doku, koku, tat, lezzet. Ama ceviz?
Ceviz hiç istemez.
Ceviz de isterse edeceğim ne olur. Senin istediğinden daha önemli istekler var bu dünyada. Benim isteğim gibi.
A few moments later.
Biraz daha maydanoz istiyor. Kesinlikle buldum. Arkadaşlar bunun soğuması lazım. Bunu hemen başka bir kaba alacağım. Çünkü bu halihazırda tavası da sıcak olduğu için hemen soğumayacak. Hiç de margarin kullanmama gerek yok. Bu zaten harç kendi kendini tutuyor. Bence dağılma da asla yapacak bir kıvamda değil. 3 su bardağı köftelik bulgur. Ben su bardağı olarak bunu alacağım. Bu 250 ml bir kap diye geçiyor. Siz su bardağı kullanın. Onun tamamen yarısına da bir çay bardağı gözüyle bakacağız, tamam mı? Ya bunu ben yapabiliyorsam herkes yapamam. Muhtemelen doldurma işlemini kesin beceremeyeceğim. Onu sen yapacaksın kesin değil mi? 1, buçuk, 1,5, bir çay bardağı irmik. Bir çay bardağı irmik. Evet. Bir tatlı kaşığı toz biber. Aa, bu pul biber. Toz biber. Ama önce <coughs> yanlışlıkla acı açtım. Geberik oluyordum ha. Şu baharatları koymadan önce birazcık şey yapmam lazım. Bir su bardağından biraz az un. Bu bir su bardağından biraz az bence. Bunu da koydum. Karıştırıyorum.
Soğuk su demelerinin bir nedeni var.
Hayır seyircim yok. Bazı tariflerde sıcak su, bazı yerlerde soğuk su.
Yumuşamasın diye. Bence
Ilık su diyor aslında. Dur, soğuk su, sıcak da koymayacağım, soğuk da koymayacağım. Arası koyacağım. İkimizin de istediği olmasın. Yeterli gibi duruyor. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Bende biber biber yok. Köy möy bundan koyacağım. Niye baktım o... Ha, biraz renk versin diye kapya biber var ya böyle kurutulmuş. Ondan şöyle koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Aslında bunu ben bir elimle girsem çok iyi olmaz mı? Bundan kaç tane çıkacak? 3 tane falan mı çıkacak? Seyircim ben biliyorsun mucize gibi bir şeyim. Herkese böyle mucizeler denk gelmeyebilir.
gerçekten.
Şimdi arkadaşlar bunu yaptım. Ellerimi güzelce yıkadım. Şimdi bunları çok sert bu. Şimdi işin zor kısmındayız. Ceviz büyüklüğü. Ceviz büyüklüğünde toplar yapıyorum, tamam mı? Elimi ıslatmam lazım arada bir. Elimi ıslatabileceğim bir kase alayım. Baş parmağını sokuyorlar.
Sonra incecik mi yapıyorlar?
Ay ben bunu nasıl yapacağım? Ana kız zormuş bu. İçli köfte yapana saygım arttı. Allah. Bunun kolay bir yolunu bulmamız lazım.
Bakınız. İçine bunu koydum, tamam mı? Bak içine koydum, tamam mı? Oo, işte bu be. Bak şimdi. Normalde insanlar ellerinde bunu yapabiliyorlar ama o kolay bir şey değil arkadaşlar. Biraz harç koyayım. Doldurdum. Bakın şimdi ne yapacağım. Ya biz sabaha kadar bunu mu yapacağız ya? Ama oldu. Yani sabaha kadar yapamamaktan iyidir değil mi? Hatta ben bunu böyle yapayım. Benimki şekli böyle olsun. Benimkiler kubbe kubbe olacak. Ama ikimiz yapalım, daha hızlı biter. Yani az dedik, bayağı da çıkıyor. Son bir kez yakından nasıl yaptığımı göstereyim. İstiyorsan yanıma gel. Yüzlerce defa kullandığım streç filmi içine tıkıyorum. Sonra bir parça şöyle ceviz büyüklüğünde aldım. Ellerimi ıslatıyorum. Çık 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 çık. Bunu içine bastırıyorum. Parmağımla, baş parmağımla. Şöyle bastıra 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 inceltiyorum. Sonra elimi ıslatıyorum sık sık. Çünkü bayağı kuruyor ve dağılmaya başlıyor. Biraz yanlarına harç ekliyorum. Ekledikçe parmağımla inceltiyorum. Bak yukarı çıkanları atıyorum. Yine elimi ıslatıyorum ve bastırmaya devam ediyorum. Şuralarda birazcık küçük eklemeler. Şöyle birazcık ıslatıyorum. Tekrar elimle son bir bastırma işlemi. İstediğim boya ulaştı. Harcımı bastırarak içine doldurdum. Şöyle. Çektirdim yukarıya doğru. Döndürüyorum. Güzelce ağzını kapattım. Şimdi düzeltmelerimizi yapabiliriz. Elimi ıslattım. İşte bu şekilde son iki tane falan kaldı. Onları da yapayım. Artık haşlamada görüşürüz. Epey bir emek verdik. <laughs> Ama değecek. Evet arkadaşlar, suyumuzu kaynattığımızı... Bu çok para. Evet arkadaşlar, hemen kaynamış suyumuzu alıyoruz ve tenceremize koyuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Birazcık kaynayınca teker teker atacağız ve 10 dakika suyun üzerine çıkınca anlayacağız suyun kaynar şey olduğunu ama bu zaten çok... Sen dedin ki büyük kaba koy dedim. Bak bunun... Ya senin ben önereceğin tencere yüzünden.
1 2. Bak dibine çöktü. 3 4. Yeter mi?
Yeter. Ne bileyim, bana sorma artık hiçbir şey.
Ne oldu? Üzüldün mü kızdım diye?
Bana hiç hiç üzülmedim.
Az önce senin yüzünden tenceremi değiştirmek zorunda kaldım.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Oynasın eller diller gay. Eller ne derse desin.
1 dakika sonra 10 dakika olacak. Yukarı çıktıysa pişmiş olacak. Çıkmadığı için bekliyoruz. Beklemedeyiz. Hoşçakalın. Sos üzerine yağ kızdıracağım. Şöyle biraz pul biber. Ay bu çok acı. Çok dikkatli koymam lazım. Biraz tatlı biber. Ya daha uygun bir tavam yoktu yani. Kusura bakmayın, ne yapayım. Ben biraz sarımsak tozu eklemek istiyorum. Sanki bu çıktı baby bak. Çıkıyor mu?
Evet, bir tanesi çıkıyor.
Biraz karabiber. Of, bayağı iyi koktu. Allah'ım ben yetenek abidesi. Bunun altını kapattım artık.
Deneyelim.
Şu bak başta çıktı. Buyurun. 1. Of kızgın ya. <laughs> Dalga geçmeyin sakın benimle. Minicik bir tane tadacağım. İçini açıyoruz. Of. İçini görüyor musunuz? Buna yoğurt, moğurt, vegan yoğurt, moğurt yapabilen yapsın arkadaşlar. Bende her şey yok. Var ya.
At ağzıma.
Olay değil mi? Olay olacak aşkımız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bunlar efsane oldu yani. Şoka girecekler. Tıpkı bizim gibi. Şu güzelliğe bak. Umarım denersiniz ve ne çektiğimi görürsünüz. Beğenen parmaklar, çiğ köfteler, içli köfteler hepsi üzerlerine yağsın. Sevenleri tarafından yapılsın sarmalar. Ama beğenmeyenlere yok. O zaman hoşça kalın. Takip edip beğenin. Lütfen yorum yazın. Siz başka bir tarif uyguluyorsanız onu da yazın. Hoşça kalın. Bay bay.